Oserimos and in the Trinity. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir P K X D videosu çekmek istedim yine bir okulda. O zaman videoya geçelim. Ay, okula geldiğime göre formam bugün etekli değil, altlı giyeceğim. Ay, alt formamı giyeyim. Evet. Aa, arkadaşlarım gelmemişler. Dolapta kapayım bari. Benim canım acıktı ama bakayım müdür de yok. Yoksa bugün tatil miydi? Vallahi tatil değil bugün, okul olmalı. Acaba tarihi mi değiştiler ama değiştirselerdi annem bana söylerdi. Aa, ben bir dışarıya çıkıp bakayım. Gidelim. Sanırım dışarıda olaylar olup bitiyor. Mesela Esma nerede? Öğretmenim nerede? Sanırım okul bitiyor. Neyse, ben de o zaman üstümü değiştireyim eve gidip. Ay, annemi de bir arayamadım üstümü değiştirdiğimden beri. Da annem evde dedi ama çıkmıştı, dışarıya çıkmıştı annem, o yüzden eve gitmemeliyim bence. Ama çok heyecanlandım ya. Ay, benim canım da biraz
Olayı artık buzluğa atabilir.
yemek yemek istiyor yani. Yemek yiyelim demek istedim.
Ama buzlukta yer de olmayabilir tabii.
Annesi. Leyla beni uyandırdı, uyandırdım yemek yesin diye.
Aa, bir arkadaşımızı buldum ama o da telefona bakıyor.
Şimdi mi?
He.
Ne dedin ki sen şimdi?
Aa, bu tip bana biraz tanıdık geldi. Ben senin bir fotoğrafını çekeyim.
Ben kızım uyumasın, yemek yesin diye uyandırdım.
Aa, adı da Meryem'miş.
O benim dünyam.
Sticker'la Meryem'i işaretlendirelim hemen. De paramı biriktiriyordum, olur mu öyle şey ya? Yükleyeyim bari. Yükledikten sonra da bir kalp atayım. Ah be.